Osimhen Galatasaray'dan hesapladığı, yani Galatasaray'ın vermeyi göze aldığı rakam tahmin ediyorum yirmilerde falan konuşuluyor. Geçen hafta da işte bir e, Galatasaray'ı iyi bilen bir arkadaşımla beraberdim. O rakamları vermeyi planlayan bir Galatasaray o parayı asla ve asla dünyada hiçbir kulüp Osimhen'e vermez. Veremez. E, bu transferin ben uzasa da Galatasaray'ın lehine sonuçlanacağını tahmin ediyorum. En azından bir sene daha kiralık olarak. Kısaca acele edemez bu konuda çünkü ortada çok ciddi bir fark var. Yani öyle hani biri on beş veriyor, Galatasaray yirmi veriyor falan değil. Bulabildiği dışarıda en fazla para sekiz. Ya basit örnek veriyorum kardeşim. Bunları yıllardır anlatıyorum, bir daha söyleyeyim. Ben burada ne dedim? Ederi para beş yüz bin euro artı bir euro dedim. Osayi Samuel için.
Samuel.
E gitti sekiz yüz bin pound oluyormuş. Ona da pek inanmıyorum, yedi yüz bin pound. Hani alıyor diyelim. Yarısını devlete verecek. E dört yüz bin eline geçecek. iki milyonu vermişim. Allah Beşiktaş ve Sayın Başkanı korumuş. Belki de biraz benim yayınımda konuştuğum çok ciddi keskin şeyler de kamuoyu baskısı yarattı. Alacağı para o. E şimdi Osimhen'e bakıyorsun. Nereden yirmi milyon euro alacak abi? yirmi milyon euro alman için bir e, Şampiyonlar Ligi'nde süperstar falan olman lazım. Yani Messi'ler, Ronaldo'lar falan. Bunlar aldı bu paraları. Bunlar alır anca yani. Bugün ben Inter takımında yirmi milyon net eline maaş geçen adam zannetmiyorum. Lamine Yamal'ın eline yirmi milyon net maaş geçmez bugün. Dünyanın en iyi oyuncusu. Herhalde en çok parayı e, şey alır. Mbappe falan alır. O da eline net geçen kırktır ama Mbappe'dir yani. İki dünya şampiyonluğu var. Şey, iki final, bir dünya şampiyonu, bir Avrupa şampiyonluğu var. Dolayısıyla Galatasaray'ın verdiği rakamı ona yaklaşamaz bile kimse.
Süre makul diyorsunuz Osimhen'in.
Bu Galatasaray'ın lehine. Bu tabii benim kendi düşüncem. Kimseyi bağlamaz. Büyük ihtimalle Galatasaray'ın lehine sonuçlanacak bir transfer. Galatasaray çok doğru davranıyor. Yani Galatasaray'la oradaki yönetici olan insanların çoğu iş adamı. Başkan öyle.
Tabii.
Hepsi de muteber. Kendi işinde büyümüş. Dolayısıyla rakamların ne olduğunu biliyorlar. E buna da bir teklif yoksa zaten sene içinde gelirdi. Yani yok Manchester United istiyormuş da oymuş buymuş. Geç abi.
Peki.
Yani dolayısıyla bence e, Osimhen transferi büyük ihtimalle. Ya Osimhen zaten çok dert değil yani. Icardi'm var senin ya. Osimhen'den daha özel bir golcü. İyi futbolcu olmak başka bir şey. Gol atmak başka bir şey. Icardi iyi golcü.
İyi gol. Bitirici.
Ha, bitirmek başka bir şey. Tabelayı değiştir. Osimhen o tip bir oyuncu değil. Harika bir sezon geçirdi. Dolayısıyla Galatasaray'ın bence önceliği kalecisi.
Kaleci.
Şu anda bir numara işi. Ben orada da iyi bir şey hamle yapabileceğini geçmiş kırk yıla dönük yaptıklarıyla düşünüyorum. Fakat önceliği Osimhen değil. Ben Galatasaray taraftarı yerinde olsam ya benim Muslera'm gidiyor.
on senedir adam seni ayakta tutuyor. sekiz şampiyonluk kazanmışsın onunla beraber. Yani on dokuz yirmi tane kupadan bahsediyorsun. Bu e, şöyle bir şey yani.
on dokuz kupa.
Dolayısıyla beş, Galatasaray'ın önceliği kalecisi şu anda. Vallahi Hakan'ın ne, nasıl bir oyuncu olduğunu anlatmama gerek yok. Ben babasını bir kere tanıdım. E, tabii ki ben şu lafa pek katılmıyorum. Yani parayı ikinci planda. Niye parayı ikinci planda? Para birinci planda önce. Olmalı. Ben olsam öyle düşünürüm. Aksini düşünmem ama e, Hakan'ın iyi bir Galatasaraylı olduğunu kendi de söylüyor zaten. Galatasaray'da oynamak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'a çok katkı sağlayacak bir oyuncu. Ama bence orada sıkıntı bence Hakan'la Galatasaray olan arasındaki sıkıntı değil. Bu iki bin yirmi kaçta bitiyor sözleşme?
yirmi yedi.
yirmi yedide. Orada işte Inter'e verilecek para söz konusu.
Tabii.
Inter'de parayı almak için Galatasaray'dan böyle bir politika gidiyor. Galatasaray bu işi istiyorsa, Hakan da istiyorsa bu iş asgari müşterekte biter.
Biter. Hayırlısı olsun.
Herhalde Galatasaray büyük ihtimalle forvet arkası kullanmayı planlıyor. Bütün kafasındaki Mertens ve de tecrübeli, Şampiyonlar Ligi tecrübesi çok yüksek.
Bir Mertens rolünü. Ayrıca